Koşuyor deli manyak. Lionel Messi. Philipp Lahm. Olmadı. Atar Kevin De Bruyne. Patrick Vieira ile geldi rakibimiz. Rummenigge'den şöyle Gullit'e doğru. Gullit. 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 Herkese merhaba arkadaşlar. AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün beyler yine sizlerin yorumlarınızdan seçtiğim challenge'lardan devam ediyoruz. Efendim yorumlar kısmına hangi videoları görmek istiyorsanız ya da challenge'larınız, fikirleriniz, her şeyinizi yazabilirsiniz yorumlar kısmınıza. Siz yazdıkça ben eğleniyorum. Siz yazdıkça ben videosunu çekiyorum. Haydi bakalım bu sefer ne çekiyoruz?
Tövbe estağfirullah, tövbe.
Aklınıza kötü fesat şeyler geldiğini biliyorum. Ama yapmayın gençler. Biliyorum delikanlısınız. Kanınız hızlı kaynıyor ama yapmayın, yapmayın dostlar. Şimdi Azim kardeşim benim challenge yapacak mısın? Sanırım beni dövecekmiş. Daha okumasaydım yorumu. 22 tane oyun tarzı var. Her oyun tarzından bir oyuncu seç. Maça çık. Kazanamazsan, kaybedersen 3 epic veya showtime sil. Kazanamazsan mı kaybedersen mi? Orasını anlayamadım pek. Ama şimdi 3 tane, yani ben kazanamazsan diyeceğim. Daha riskli olsun. <laughs> Severiz riski. 3 tane epic ya da showtime sil demiş. Haydi bakalım o zaman neler olacak? Maça doğru geçmeden önce tabii ki bir like alırım.
Ne diyor bu?
Lan kadroyu kursana salak deseniz. <laughs> Kadroyu kurmadan nasıl maça gireceğiz? Şimdi beyler oyun mevzuyu anlatıyorum. Mesela fırsatçı golcü. Fırsatçı golcüden baba Rummenigge'yi aldım. Her oyun tarzından bir kişiyi alıp alıp sıkmadan sizi... Oğlum sahte koşucu 7 aldı. Sonuçta hepsini ilk 11 al dememiş ki kardeşim. Savunmacı kaleci. Babalar şu Çeh müthiş bir şeymiş. <laughs> Öyle duydum. Şaka bir yana Buffon aldık babalar. Ve oyun tarzları bitti beyler. Takımımızı bir düzleyelim değil mi? Lan ne oluyor her yere basıyla?
Bu ne yapar ya? Bu ne yapar ya?
Hele mele filan falan. Oğlum bu ne lan? Puskás gel kanka. Ama bir oyuncu eksik. Doğru. 23 oyuncu var. Ben 22 oyun tarzından yaptım. Ben o hiç challenge'ı takip etmedim ki. Bir tane kötü oyuncu aldım beyler. Onu da mecbur aldım. Challenge iptal olmasın diye. Şu da şeyden, bizim seçtiğimizden, bu normal challenge iptal olmasın diye. Hatta yüksek alalım beyler. Kolektif gücümüzü düşürmeye çalışıyormuş gibi olmasın. Şöyle Suarez'i aldım. Tamam.
Şimdi Pele Mele'yi Santrafor'da mı oynatacağız? Puskas gel kanka sen oyna. Evet, şimdi ise klasmana doğru geçelim. Bakalım bu kadro iş yapacak mı? Bence yapacak. Yani daha hard, zor challenge'larla gelin beyler yani. Hem hücumcu kalecim hem savunmacı kalecim var diye mi? Hani anlamadım ki. Nasıl kaybedeceğim lan ben bu maçı? Ve görüyorsunuz beyler, yeni klasmandaki skorlarımız böyle. Şimdi ise ilk defa maça giriyoruz dün yayından sonra. Bu arada yayınlarımız beyler düzenli yapmaya çalışıyoruz. Instagram adresinden takip ederek yayınlarımıza her zaman gelebilirsiniz. Yani düzenli yapmaya çalışıyoruz ama bazen de iş temposundan dolayı olmuyor. Bilginiz olsun. Rakibimiz geldi ve açıklama kısmında yayın adresimiz, Instagram adresimiz var. Bakalım rakibimiz şöyle sağlam bir rakip gelir mi? Şimdi rakibimiz de aynı bizim gibi oynatıyor beyler. Şimdi haydi bakalım. Rakip kardeş haydi. Beyler rakip sanırım bizi bekletiyor. Ufaktan bekletiyor gibi bir his aldım. Rakip kardeş zamanımız yok. Haydi oğlum. Haydi. O rakip diyor ki Azim bekle, ben azim.
Çok ayıp ama yapmayın.
Ne, Azim bekler misin hani anlamında dedi böyle. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. Evet, rakibimiz ilerle tuşunu hatırladı. Çok şükür. Ve Capello'muz çekmiş kravatı, çekmiş ceketi, bakıyor. Rakip mi başlıyor? Oğlum formalar da birbirine yakınmış lan. Hiç dikkat etmedim. Beyler kusura bakmayın. Şimdi Gabriel Magalhaes oynadık Pirlo. Pirlo oynadı Gullit. Gullit oynadı Wesley Sneijder. Wesley Sneijder'i durdurdular. Costa Curta. Wesley'e gelmedi. Patrick Vieira. Patrick Vieira koşuyor. Deli manyak. Lionel Messi. Philipp Lahm. Olmadı. Batistuta ile beyler bu sezon, geçen sezon Batistuta'da neler çektim. Batistuta bug'lı mı oyuncu? Neyi anlamadım abi. Her vurduğu gol oluyordu. Şimdi bu sezon biraz daha azaltmışlar o oranı. Çünkü Aubameyang var. <laughs> Yani Aubameyang'ı daha çok ön plana çıkarmaya çalışıyor vatandaşlar. Prens Puskas. Puskas dedim. Ne dedim ben?
Ne dedi, ne dedi?
Şimdi Pirlo'dan Puskas. Lan! Çift vuruş yokmuş. Ben mal gibi çift vuruş attım orada. Aman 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 aman. Bir tane yiyeceğiz ama ne zaman ben de bilmiyorum beyler. Ver. Eduard Camavinga ortaladı şimdi. Magalhaes, Pirlo, Sneijder, Sneijder, Puskas, Pirlo. Pirlo'dan şimdi Puskas'a, Puskas'tan şimdi Sneijder'e. Sneijder. Baba şu Sneijder'i bir değiştirelim. Biz yapamıyoruz Sneijder'le ya. Ya ben yapamıyorum. Gerçekten ben oynayamayı unuttum. Ya da Sneijder verim vermiyor. Harbiden vermiyor yani.
Yaratıcı oyun kurucu olduğu için çok geride kalıyoruz agalar. Magalhães, Pirlo, Gullit, Rummenigge. Baba dur dur dur. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Heh. Şimdi Wesley. Oğlum senin pasın 99. Nasıl oraya atarsın ki? Yapma etme eyleme la Sneijder dostum be. Yapma ya, yapma ya. Vallahi kalbimiz kırılıyor Sneijder baba ya.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Evet şimdi neredesin?
With the father of a boy in the green backpack, kindly contact a nearby member of staff.
Aklımda deli fikirler var. Aklımda deli sorular var. Şöyle yapacağım. Bakın görün beyler. Klasik 10 numara. Aa. Of, keşke Curu'yu atsaydım. Koller çok ağır ya. Baktık beyler olmadı. Biraz 60'ta orta kafaya döneceğiz gibi.
Substitution for Atletico Mineiro, number 21, Alvarez.
Koller baba da girsin oynasın. Rummenigge, Patrick Vieira, Puskas, Patrick Vieira.
Coming on the field is number 6, Vinicius Junior. Substitution in progress.
Şimdi Van Dijk, Gullit, Puskas, Rummenigge olmadı. Kevin De Bruyne, Patrick Vieira. Baba Kevin De Bruyne geldi. Güzel paslar atar Kevin De Bruyne. Patrick Vieira ile geldi rakibimiz. Heh. Ya oğlum çok saçma. Bak şu defans konusunda Konami bak kardeş düzeltmeler yaptım diyorsun ama defansta topu çok alıyor lan rakibin forvetleri bak. Delirtme beni ha. Uzaklaştıra basıyorum bir de. Bozuşuruz yemin ederim ha. Puskas oynadık şimdi Rummenigge. Rummenigge'den şöyle Gullit'e doğru. Gullit. Gullit. Gullit! Geldi mi kapak sesi? Neyse tamam, ben ne yapıyorum? <laughs> Batistuta. Aynen aynen Batistuta aynen. Aynen aynen. Neler yapıyorlar? Şöyle Patrick Vieira, Gullit, Puskas, şimdi Zico. Zico'dan Rummenigge'ye doğru. Olmadı. Olsun. Korneri severiz. Baba Global. Korneri severiz. Evet beyler orada Van Dijk. Şimdi Magalhães bekliyor. Diyor ki gel kafama gel diyor. Şimdi Rummenigge oynadık, Van Dijk olmadı. Puskas bir ver. Verin lan onu. Heh. Hı. Baba Zico kaçar mısın? Lan oğlum mal gibi pas attım bu arada. Kusura bakmayın beyler. Magalhães baba basar. Bastı lan. Şimdi Pirlo. Oo. Hiç görerek oynamadım. Yersek harbiden hakkımızdır ha. Costa Curta, Gullit, Puskas. Oğlum Zico Puskas'tan önde lan. Şaka mı lan bu?
Aldım. Bir daha alır mıyım? Zico kaç. Zico kaç. Zico. Zico. Baba. Zico'dur babadır bizim için. Rummenigge. Rummenigge. Oğlum Van Buyten hayatımdan git lan.
2 added minutes has been indicated.
Buffon musun baba be? Şöyle. Evet. Arkadaşlar 1-0 yendik ama mevzu şundan ibaret. Hemen anlatıyorum. Artık oynattığım oyun tarzları benim kalıplaşmış ve oturmuş olduğu için ben oynayamıyorum.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Hani ben 1-0 yendim ama bu bence kötü bir galibiyetti. Hani bir golle yenmek bizim için çok da mutlu edici bir haber, bir durum olmadı. Her neyse, velhasıl kelam, yani her oyun tarzından bir oyuncu alarak yine yendim ama şu bizi zorladı. Kurnaz olmuyor aga. Olmuyor. Kurnaz olmuyor. Ben yedekten oyuncu bile alamadım ki. Yani bu beni zorladı. Bu beni kısıtladı. Normalde ben yedekten oyuncu aldığımda yani 2-3 olması lazım bu skor. Ben yedekten oyuncu alamadım. Kolleri alsam, orta kafaya geçsem filan falan diye düşündüm oyunu açmak için. Ama onu da faaliyete geçiremedim. Dakikaların hızlı ilerledi. Zico'mun güzel pasları <laughs> filan falan. Puskas orta sahaya geliyor. Zico önde. Garip garip şeyler oluyor. Yani güzeldi. Aslında klasik 10 numarayı çok severim. Ama Puskas'ın geriye gelmesi bizi vallahi çok üzdü beyler. Yani Puskas geriye geldi. Hatta kontrol hedef de verdim. Niye geriye geliyorsun dostum sen? Neyse. 1-0 kazandık. Elimize kolumuza sağlık. Beyler bu arada hangi oyun tarzlarıyla oynamamız gerektiği konusu hakkında da bir video paylaşabilirim isterseniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.